Arkadaşlar merhaba. Buradan tüm Türkiye Cumhuriyeti'ne, Kürdüne, Türk'üne, Çerkez'ine, Alevisine, Laz'ına, tüm kardeşlerime selamlar olsun. AKPKK terör örgütleri, AKPKK lanetleri hariç. Arkadaşlar, bu Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri, hatta Türkiye, hatta bütün öğrenciler, hatta tüm Türkiye Cumhuriyeti halkı artık bu lanet yönetimden neler çekiyor? Bizim öğrencilerimiz, bizim gençlerimiz, bizim insanlarımız artık şu lanet yönetim yüzünden ülkeyi terk ediyor. Ülkeden artık resmen nefret etmeye başladılar. Bu lanet yönetim yüzünden. Bu lanet yönetim yüzünden ne mühendislerimiz, ne mimarlarımız, ne doktorlarımız, nasıl üstün insanlarımız hepsi ülkeyi terk ediyor. Ve şu anda bile Boğaziçi Üniversitesi olsun birçok üniversiteden bu lanet yönetim yüzünden bizim ülkeden tiksinen insanlar oldu. Ama bizim ülkede tiksinen derken ülkemizin topraklarından değil, bu yönetimden tiksinip de artık kaçanlar var. Ben sadece bunları söylüyorum. Bu Melih Bulu pezevenkiyle, şu terörist Erdoğan, AKPKK terör örgütleri, lanetleri çekin elinizi artık. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nden çekin elinizi. Bakın yeter artık. Gerçekten de Türkiye Cumhuriyeti halkında sabır bırakmadınız. Sabır bırakmadınız. Ben gerçekten de bakın yurt dışına çıkmışım, şey etmişim. Ama ben gerçekten de üzülüyorum. Şu an Türkiye Cumhuriyeti'ne üzülüyorum. Canım yanıyor. Canım yanıyor. Benim ülkem neden bu lanet yönetim yüzünden bu durumda? Ya şu an Avrupa olsun, Amerika olsun, yani buradaki insanların şöyle çocuklarına bakıyorum. Ya en üstün bir 18 yaşına gelen altında en üstün bir araba var. Ya şu anda kullanmadıkları en berbat arabalar 2010, 2015 model, 2017 modelleri bile artık bir kenara atıyorlar. Bir yıl bakın 2019-2020 model bir yıl kullanıyorlar. Bir yıl sıfır çıkmış arabayı bir yıl kullanıp bir daha bırakıyorlar ya. Bizim insanımız değil bunu ya. Şu anda 80-90 model bir arabayı satın alamıyor. Şu bir tane Kahramanmaraş milletvekili orospu çocuğu tarım bir tane çiftçimizle dalga geçer. Yok cep telefonu var, yok 450 lira öder. Lan ne kadar lanet insanlarsınız. Yok bu göt veren Erdoğan uzaya çıkacağız. Oğlum biz siktir git uzaya mı gidiyor? Bilmem nere ananın bilmem nesine mi gidiyor? E ben lanet oğlu lanetler. Yeter yani. Bu ülkeden ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz ben anlamadım bu insanlardan ne istiyorsunuz? Amacınız ne? Amacınız ne? Yani ne yapmak istiyorsunuz? Bu insanlara ne kadar daha çok fazla zulüm etmek istiyorsunuz? Bu parayı daha ne kadar götüreceksiniz? Bu Türkiye Cumhuriyeti'ni ne kadar daha yıkmaya çalışıyorsunuz? Ne kadar uğraştıysanız daha yıkamadınız. Halen yıkmaya çalışıyorsunuz. Bakın şunu söylüyorum. Benim ülkem temeli çok sağlam bir ülkedir. Yıkılmaz. Yıkamazsınız. Ama şunu bilin. Sizin yıkılma şeyiniz çok yakın. Çok az bir süreniz kaldı. Ve bu sürede, çok kısa sürede de ben bizzat diyorum celladınız olarak geleceğim. Yazık bu insanlara, bu ettiklerinizin bütün hepsinin acısını gerçekten de artık yani konuşacak sinirimden konuşamıyorum ya. Sinirimden konuşamıyorum ya. Bu insanlara yaptığınızın ben tek tek bedel gerçekten çok acı bir şekilde alacağım. Tek ben değil, benim gibi milyonlarcası var. Milyonlarcası var.
Devletin gücünü, devletin EGM'sini askerine vurduruyorsun. Askerini polisine vurduruyorsun. Ya yeter, yeter. Bak baştaki o lanet terörist Erdoğan. Bak bunu bil, bunu bil. Gerçekten de bunu bil. Gerçekten de çok az zamanın kaldı. Çok az zamanın süren kaldı. Bunu bil yani gerçekten de bak şunu bu kadar net veriyorum. Mezarın dahi olmayacak. Mezarın dahi, mezarınız dahi olmayacak. Sizi sonradan anabilecek insanlar bile en fazla gidip o sarayın tuvalet kanalizasyonlarında veyahut da bok kanalizasyonlarında seni anacaklar. Buna emin ol. Dünyaya ibret alem için AKPKK terör örgütünün lanet üst düzey yönetimcileri sizi meydanlarda sallandırıp aylarca ibret alem için dünyaya bakın tek Türkiye değil dünyaya ibret alem için meydanlarda sallandırıp aylarca bırakıp sonra o cesetinizi yakıp o saraydaki klozetlere döküp külünüzü şifonu çekeceğim. Sonradan size tapanlar, anmak isteyenler gidip o kanalizasyonda, o tuvalette ansınlar. Yeter ya. Bakın şu Boğaziçi Üniversitesi'nin şu çocuklarına, şu gençlerine bak ya. Şimdi onu da ekliyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. Ben gerçekten de sinirimden yoruldum. Şu videoyu da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay.
Adım Halit Demirhan, Trabzonluyum. Boğaziçi Politika'ya Türkiye 49'u olarak girdim. Beni yetiştiren hocalarım gibi bir akademisyen olmak ve öğrenci yetiştirmek istiyordum. Son bir aydır üniversiteme maruz kaldıkları bana hayalimi gerçekleştirebilecek bir Boğaziçi ve Türkiye kalma bilincini hissettirdi. Artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünmeye başladım. Ülkem adına çok üzgünüm.
Adım Ekin Derdi Yok, Hataylıyım. Boğaziçi Psikoloji'ye Türkiye 20.si olarak girdim. Sinir bilim alanında uzmanlaşarak Alzheimer ve otizm tedavisi üzerine çalışmak istiyorum. 2 Ocak'tan bu yana yaşananlar beni Türkiye'de akademik kadroların liyakate göre değil, sadakate göre doldurulduğu gerçeğiyle yüzleştirdi. Artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünüyorum. Ülkem için çok üzgünüm.
Ben Meltem Arslan, Aydınlıyım. Boğaziçi Bilgisayar Mühendisliği'ne ilk bine girerek kazandım. Bir kadın mühendis olarak kendimi yetiştirmek istememdeki en temel motivasyonum doğduğum topraklara yazılım ve teknoloji alanlarında fayda sağlayabilmek. Fakat son yaşanan olaylarda öğrencilerin ve akademinin arkasında durulmaması beni hayal kırıklığına uğrattı. Artık ülkemde dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünmeye başladım. Ülkem adına çok üzgünüm.
İsmim Bengisu Kaynar, Kayseriliyim. Boğaziçi İktisat'a Türkiye üçüncüsü olarak girdim. Türkiye'de kadın istihdamını arttırmaya yönelik çalışmalar yapmak hayalimdi. Demokrasiyi ve kurumumu savunduğum için sürekli terörist ilan edilmekten çok yoruldum. Ülkemde artık istenmediğimi ve dinlenmediğimi düşünüyorum. Ülkem adına çok üzgünüm.
Ben Yusuf Efe, Mersinliyim. Ülkemi temsil ettiğim Uluslararası Fizik Olimpiyatlarında Avrupa birincisi oldum. Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik bölümüne de Türkiye birincisi olarak yerleştim. İleride hayalim, Türk Akademisi'nde kalarak yapay zeka alanında öncü çalışmalara imza atmak. Ancak son bir aylık süreçteki demokratik taleplerime karşılık şiddetle karşılaşmak beni derinden etkiledi. Artık bu ülkede dinlenmediğimi ve istenmediğimi düşünmeye başladım. Ülkem adına çok üzgünüm.
Gitti bu çocuklar bu ülkeden gittiler. Bunlar da gidecek. Bunlar ilk 300'e, ilk 400'e giren çocuklar. Bu ülkenin olmazsa olmazları. Şimdi o sizleri hapse atıyorsunuz, tutukluyorsunuz. Utanmıyorsunuz ya.